Herkese merhabalar değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten saygılar. 3 Mayıs Cumartesi akşam Diyarbakır tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. 3. yerli yarış programı daha önce Ankara ve İzmir'e değindik. Sıra Diyarbakır'da. Hemen isterseniz başlayalım. Kısa bir video olacak. Birinci koşuyla saat 21'de başlıyor. Altılı ganyan 2000 metre kum pistte 3 yukarı İngilizlerin handikap 15 yarışı. Burada bizim favorimiz 1 numaralı Rent Power olacak. Rakibi 6 numaralı Ogibor Ferit Yardımcı, 5 numara Oğlum Serhat İsa Katar, 3 numara Ortak Güç Ahmet Hasan Bayar ve 9 numara Gözü Karabatın'ım da Burak Bektaş. Sıralama 1, 6, 5, 3 ve 9 şeklinde oldu. Bu koşuda ilk ayağa geçtik 5 atla. İkinci koşu ikinci ayak 1200 kumda 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 19 mücadelesi. Favorimiz 8 numara Storm Digor Yusuf Cengiz idaresinde. Rakibi 2 numara After Leon Yunus Çelikbaş, 3 numara Askos Ferit Yardımcı ve 4 numaralı Şek Gülo Aziz Akdemir'le yazabiliriz. Sıralama 8, 2, 3, 4 şeklinde oldu. Üçüncü koşuya geçiyorum. 1900 kumda 4 yukarı Arapların handikapı 15 yarışı. Buranın bizde favorisi 6 numaralı Kızıl Rüzgar Ferit Yardımcı'yla, rakibi 4 numaralı 40 Çeri İsa Katar, 5 numaralı Mufukcan Ahmet Hasan Bayar ve 3 numaralı Serhattım diyorum. Son olarak da 6, 4, 5, 3 şeklinde 3. ayaktaki sıralamamız. Dördüncü koşu 1900 kumda 3 yaşlı İngilizlerin handikap 14 yarışı. Burada biz 3 atın arasında görüyoruz. 2 numaralı Lady Isis Aziz Akdemir, 5 numara Yılan Dereli Ferit Yardımcı ve 3 numara Big Baby Jane Ahmet Hasan Bayar. 2, 5, 3 dördüncü koşu sıralamam. 5. koşuda bankomuz var. 1900 kumda 4 yaşlı Arapların şart 4 mücadelesi. Ya 1 numara ya 3 numara. Burada rakiplerine göre bayağı ön planda gözüküyorlar. Biz 1 numaralı Debdebe'yi tutuyoruz. Burada Ferit Yardımcı'yla 5. ayak 1 bankomuz Diyarbakır için. Son koşu 1200 kumda düzenleniyor. 4 yukarı Arap atlarının şart 4 mücadelesi. Burada 8 numaralı Öztek Bey Necmi Altın'la bizim birinci atımızdır. 3 numara Remili Kız Yusuf Cengiz, 4 numara Balkuan Ferit Yardımcı ve 5 numara Elit Tay Hasan Altundağ. Sıralama 8, 3, 4, 5 şeklinde oldu Diyarbakır'da son koşuda. Böylece tüm koşulara kısaca değindik. 5. ayakta 1 numaralı Debdebe üzerine altılı ganyana hazırladık. Sizler de kendi düşüncelerinize göre bir takım değişikliklerinizi yaparsınız. Bizim fikirlerimiz bu yöndedir.
Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer yazamadıysanız internet web sitemiz üzerinden tüm şablonlarımızı ücretsiz bakabilirsiniz. Şimdiden ben söyleyeceklerimi burada noktalıyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.